Herkese merhaba, ben Eğitmen Yasin Şafak. Yine bir kahve masası çılgınlığı videosunda tekrar beraberiz. Bu sefer arkadaşlar ee, çizim menümüzde Robert Sukrashan tarafından tasarlanan Sight Unseen ee, kahve masasını görüyoruz. Çok fazla lafı uzatmaya gerek yok. İlla ki kolay bir model olarak gelebilir size ama e, birkaç anlatılması gereken detay olduğundan bu videoya özellikle bir süre ayırmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Hadi başlayalım. Tabii ki bize gerekecek olan şeyler hemen önümüzde arkadaşlar. Resimlerimiz, ondan sonra e, Max'imiz ve tabii ki hiç unutmadan Word tablomuz. Bunlar her zamanki gibi hazır. Ve e, yine dosyalarınızı indirebileceğinizi, yine açıklamalarda e, referans resmini bulabileceğinizi unutmayın. O zaman başlayalım. İlk önce resmimize geri döndüğümüzde arkadaşlar e, bunun ne kadarlık bir alan kaplayacağını hesaplamamız lazım. Mesela şimdi bir kahve masası yüz santimi çok fazla geçmiyor aslında. Yani şurayı yüz yaptığınızda arkadaşlar herhalde tahminen şöyle bir arkadaş olabilir kendisi. altmış beş civarlarında, yüz altmış beş civarlarında bir şeyden bahsediyoruz arkadaşlar ve elli santimde bir yükseklik verelim. Hemen bunu yazalım. yüz çarpı altmış beş çarpı elli yükseklik ölçülerinde olacak dedik. Tamam. Hatta buraya bir not düşme imkanı tanıyor mu? Aa, süper. Evet, şimdi bu alan içinde çalışma yapacağım. Resme geri döndüğümüzde arkadaşlar bunu hemen çizgiyle çizmek isteyeniniz olabilir. Ama bunu çizgiyle çizmek istediğinizde arkadaşlar fotoğrafa şöyle birazcık yakınlaştığımda burada gerçekten metali size güzel gösteren o chamfer detayını anlatmanız için çapraz bir segment size engel olacaktır. Bundan dolayı bence çok güzel bir primitif komutumuzun olduğunu hatırlamak, hatırlatmak isterim. Burada da tube'u kullanmak istiyorum. Geldim ve şöyle bir tube çiziyorum arkadaşlar. Belirli bir kalınlık verdim. Belirli bir yükseklik verdim. Yüksekliğim kesinlikle elli santim. Onda hiçbir sorun yaşamıyorum. Bu arada modelleme tipimi clay'e çevireceğim. Bu benim biraz daha rahat görmemi sağlıyor. altmış beşe yüz demiştik. Şimdi şöyle düşünelim. on dokuza on yedi, yani iki santim mi acaba buradaki bizim kalınlığımız? Kesinlikle birazcık daha fazla. Bence burası yirmi, burası on yedi buçuk olsun. Şöyle bir kalınlık bizim işimizi görecektir diye düşünüyorum.
Aslında çok mu verdim? Yok, gayet iyi. Side sayısını da arkadaşlar yirmi olarak ayarlıyorum. Gördüğünüz üzere hani biraz daha sık olarak görebilirsiniz. Yükseklik segmanıma ihtiyacım var mı? Olabilir. Bu hani kötü durmayacaktır. Ayrıca yüzeyin güzelce segmanlanmasını sağlar. ona bölersem sanırım, hatta sekize bölersem arkadaşlar daha güzel bir topoloji yakalamış olduğumu inanıyorum. Ve bu objeyi arkadaşlar yirmi, on yedi buçuk, elli yüksekliğinde bir tube ile başlıyoruz. yirmi, on yedi buçuk. Evet, tabii bunları şöyle yazalım. on yedi buçuk ve elli yüksekliğinde bir tube ile başladık. Geldim. Obje Mateable Poly'e çevirdim. T Z yaptım. Top ekrandan baktım. Ve F üç F dört yaparak wireframe görüntüsünden çıktım. Dördüncü menü olan poligon menüsünü açtım ve şu yüzeyleri seçtim. Arkasından delete tuşuyla siliyorum. Hatırlarsınız ki iki, oh pardon, çok yanlış bir yeri sildim. Ee, şöyle sadece şurayı sildim. Aynen. Sildikten sonra border menüsüne geçtim, üçüncü menüye. Buraya geldim ve buraya geldim. Shift move'la arkadaşlar istediğim mesafe kadar uzatıyorum. Geri aldım yerine. Geri aldıktan sonra da transform type'ini açtım. Ve burada da x'te eksi iki buçuk gittim. Gayet güzel. Bence bir yarım santim daha gidilebilir. Aynen. Şimdi böyle daha güzel oldu. Gittikten sonra burayı cap'le kapatıyorum. Poligon menüsüne geçiyorum arkadaşlar ve karşılıklı olarak şu yüzeyleri seçeceğim. Aynen. Şimdi extrude komutunu kullanıyorum. Burada extrude komutunu kullanırken arkadaşlar işte on santim veya daha fazla bir e, yerim var. Şöyle hemen bir resme gidelim. on santimde on iki santim. on iki santim bence çok ideal gibi duruyor. on iki santim kadar bir alanı kullanacağım. Kullanırken arkadaşlar burada gösterdiğiniz segmanlama hassasiyetini bence buralarda da gösterebileceğimizi unutmayalım. O yüzden e, ikinci menü olan Edge menüsünden en azından buraya da ikişer bir connect atalım. Biraz düzen meraklısıyım, kusura bakmayın sizi darlıyorsam. Evet, şimdi bu omega işaretimizi oluşturduk. Peki biz bunu neden tube'la yaptık? En önemli hikaye de şu olacak arkadaşlar. Bu objeye siz chamfer attığınızda uniform değil tabii ki quad. Quad'dan sonra da arkadaşlar Gerçekten hissedilir bir şey atmanız lazım. sıfır iki gibi. Şöyle bir şey atmanız lazım. Gördüğünüz üzere çok güzel dönüşleri aldınız. Eğer bir çizgiyle çizseydiniz buradan çapraz olacaktı dönüşünüz ve chamfer'ınız arkadaşlar çok kötü bir sonuç verecekti. Tube burada sizin işinize çok yaramış oldu. Ve objenizin üstüne şu an Turbo Smooth attığınızda daha daha güzel bir sonuç alacaksınız. Bakın tam şekildeki gibi hassas, güzel bir, ee, dikkat ederseniz arkadaşlar deri kaplama var. Deri kaplamanızı güzelce atabileceğiniz bir model oldu karşınızda. Yani chamfer'ınızı arkadaşlar bu kadar, e, geniş tutmak istemeyebilirsiniz. Belki sıfır bir veya sıfır on beş dediğinizde Turbo Smooth'la birleştirdiğinde daha güzel bir sonuç almış olduk. Iteration iki kullandım. Siz nasıl kullanmak istiyorsanız tamamen size kalmış bir şey. Burada sadece son bir detay kaldı. Objeyi Editable Poly'e çevirdim. Bakın chamfer'ı uygulamıştık. sıfır on beş quad olarak Turbo Smooth uyguladık. Iteration iki dedik ve objeme Editable Poly dedim. F Z. Front ekrandan bakıyorum. Poligon menüsünü açtım. Buradaki yüzeyleri şöyle seçiyorum. Alt tuşu ile de böyle çıkardım. Aynısını ne yazık ki üstte de yap-, ay, altta da yapacağım. Şöyle yakaladım. Gördüğünüz gibi o vizon metal olan kısımları da böyle kolayca ve güzelce seçmiş olduk. Detach diyelim. Buraları da ayırdık. Evet, modelimizin neredeyse sonuna geldik gibi zaten. Ve şimdi arkadaşlar geldim bir tane elips. Peki bu elipsi çiziyoruz da arkadaşlar. Doğru bir şey mi? Sadece elipsi çizip extrude vermek acaba bizim, ee, bu kadar özendiğimiz modele yakışacak mı? Sanmıyorum. Şöyle birazcık aldım. Şöyle birazcık getirdim. Belki birazcık arkadaşlar merkezden döndürerek şöyle bir alan. Aslında şuranın çok fazla kullanılamayacağını düşünerek arkadaşlar birazcık şöyle itebilirim bunu. Gayet güzel. Hiçbir sorun yok. Interpolation seviyesi altı gözüküyor. Kalsın. Üstüne hemen bir extrude atalım arkadaşlar. İşte iki santim kesinlikle değil. bir santim. Hayır, bu da değil. bir nokta üç. Evet, şimdi oldu. Dediğim anda şöyle yukarı getiriyorum. Acaba bakalım ne kadar aşağıda. Aslında gerçekten de yakaladım sayılırmış. Evet, böyle bir cam arkadaşımız var. Peki böyle tırtıklı mı gözükecek? Kesinlikle hayır. Objenize Editable Poly'e çeviriyorsunuz ve şu yüzeyi seçiyorsunuz. Inset içeriye doğru küçülmenizi sağlayacak. Yalnız bu ilk insetinizi arkadaşlar olabildiğince kısa yapın. Artı daha fazla.
Artı daha fazla. Daha fazla yaparken arkadaşlar burada dikkat edin. Yüzeyleriniz birbirine girip şöyle bir hale almamalı. Burada bırakın atıyorum ve sonra collapse deyin. Onlar ortada noktada buluşsunlar. E şimdi aynısını alt tarafa yapmak gerçekten çok büyük çile. O yüzden objenin ağırlık merkezini ortasına aldım. Affect Pivot Only'yi kapatmayı unutmadım. Ve geldim buradan simetri. Simetride arkadaşlar Z yönünü seçtim. Üst tarafı alt tarafı uygula demiş oldum zaten. Hemen Editable Poly'e çevirerek bu özelliği yedirdim. Ve bu objemin üstüne de arkadaşlar yine Turbo Smooth'u iki iteration'a uygulayarak çok hayran kalınabilecek bir sonuç yaratıyorum. Ve şu alttaki halımsı arkadaşı da gönderelim. Evet, bir modelin daha sonuna geldik arkadaşlar. Çok basit ve minik ısın, ısındırıcı modeller çiziyorum sizin için ama güzel bilgiler oluyor. Bunlar e, deneyimlerimizi çok güzel paylaştığımız anlar bence. E, videonun yardımcı olduğunu düşünüyorsanız beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Kanalımda daha sonra çıkacak videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. E, yorumlarınızı bekliyorum. E, sosyal medya kanallarına ulaşabileceğinizi tekrar hatırlatıyorum. Videodaki kullanılan görselin resmini ve notları aynı zamanda açıklamaların içinde bulacaksınız. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Bugüne kadar attığınız güzel yorumlarınız için sesli olarak ilk defa çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, kolay gelsin.